Şöyle.
Aynen.
Ama koşun Ali Bey, Allah razı olsun sizden de. Nasılsınız ablacığım, sizler iyisiniz? Nasılsınız ablacığım, sizler iyisiniz?
Ayşegül Hanım yaptı sağ olsun. Onu da yani Allah, Allah hepsinden razı olsun ya.
Aa, güzel bir şey yapıyorsunuz yani, güzel.
Sizden de.
Muhtarımızın e, böyle güzel bir e, uygulamaya başladığı için biz de katkımız olsun istedik. E, bugün yemeklerimizi yaptık. E, İnşallah hayırlısı olur. Buradaki e, muhtaç, ihtiyacı olan komşularımıza dağıtılacak. Bizim de bir katkımız olsun istedik bunun için. Ramazan ayında olduğumuz için e, komşu komşunun külüne muhtaçtır diyerek bizim de bir katkımız olsun istedik. Bugün e, etli patates yemeği yaptık sulu. E, çorba yaptık ve makarna yaptık. E, yanında pidelerimiz var, ayranımız var. İnşallah Allah kabul etsin.
Denk geldi. Çocuk K D V'si cartı curtu. Koyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şevki abi orada sıkıntı yok değil mi? Eksik yok. Yok, Tamam.
Koyacağız. İçine ayranı mayranı ya da toplu koyarız değil mi? Beşli koyarız ayranları. Tatları beşli tabii daha iyi. Bir, iki, dört, onlara pide verdik. Pide, pidesini vermiştik.
Abi, Halil abi.
On tane tatlı var.
Ee, tek poşet.
Ramazan ayında ne yapabiliriz dedik. Ee, komşu komşunun külüne muhtaçtır sözüyle değinerek, olan olmayana versin sözcüğüyle bütün komşularımıza Bazılarıyla görüştük. Onlar da çok uygundur muhtarım dedi. Hem onlar hayrı kabul oluyor, hem de dışarıda yaşayan vatandaşlarımız, yaşlılarımız, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yemek dağıtımına başladık. Ve bu Ramazan boyunca bir başladık. Artık her gün bir vatandaşımız aradı. Muhtarım şu gün beni yaz, muhtarım salı günü beni yaz, muhtarım cuma günü beni yaz. Ve Ramazan boyunca şu anda full. Mahalle sakinlerimiz yemeğini, ana yemek yapıyor. Bir çorbası, makarnası veya başka kendi içinden ne geliyorsa e, bizi arıyor. Muhtarım yemeğimiz hazır diyor. Biz kendimiz gidiyoruz. Arka, azalarımızla, arkadaşlarımızla beraber yemeklerimizi alıyoruz. Bu şekilde hazırlayıp e, sağlıklı, hijyen bir şekilde evlerine dağıtıyoruz vatandaşlarımızın. Bazı dışarıda yaşayan vatandaşlarımız var. Onlar geliyor. E, muhtarlıktan istediği zaman e, yemeğini alabiliyor. Bunu yapma amacımız komşuluk ilişkilerinin bitmediğini, birbirlerimiz, bu bizim örf ve adetlerimiz, bunları unutulmadığını, insanları bu kötü gününde, bu biliyorsunuz korona diye bir hastalık çıktı. İnsanlar e, üzgün ve gerçekten moralleri bozuk. Bir nebze onların morallerini üstte tutalım diye böyle bir proje yaptık. Hem hayır oldu, hem insanların bir nebze insanlara yardım ettiği için moral oldu. Yani İnşallah biz buna devam edeceğiz. Her Ramazan boyunca da devam edeceğiz. Ee, Allah bize kuvvet verdiği sürece, bu görevde olduğumuz sürece vatandaşlarımıza hizmet, hizmet vereceğiz. Bunları nasıl yapıyoruz onu da söyleyeyim biz. Bu pide dağıtımı olsun, erzak dağıtımı da yaptık. Bütün mahalle vatandaşlarımıza yaptık ve dışarıda, dışarıdan gelen e, mahalle mahalle sakinlerimiz var. Onlara da veriyoruz. İnsanların birbirine ihtiyacı var. Dışarı çıktığın zaman bile insan olmadığı zaman insanlar e, yani birbirimize ihtiyacımız var ya. Olmadığı zaman hayat boş, inanın. Dünya senin olsa ne yazar ki? Önemli olan birbirimiz sevmemiz, saymamız, birbirimizin e, ne diyeyim zor günlerde yanında olmamız. Biz bunu yaptık. Zaten bunu yaptığımız için insanlar mutlu. E, bir nebze ben inanıyorum insanları mutlu ettik. Yemek yapan da mutlu, yiyen de mutlu ve e, halkı birbiriyle buluşturduk ya. Amacımız bu bizim zaten. Bizim isteğimiz buydu. Biz bunu başardığımızı düşünüyorum. Diyorsan, e, bak on,
Bir e, sıcak ya, yırtılma ihtimali çok yüksek şu an.
yok bir şey olmaz.
Olmaz mı? Tamam, tam yetecek.
On, onlu bir yere gidiyor. Vatandaşlar evlerine onlar gelip alıyor.
Altılı, altılı yapıyorum muhtarım.
Tamam Kerim size zahmet.
Üç. Muhtarım şöyle üçlü yapalım.
On tane ayran verdim. Tamam yavrum. Üçlü paket yap bir tane de.
Tamam.
Bir de üç. Şunu al. Afiyet şeker olsun. Hallederiz. Tamam. Başka var mı? Bir, bir tane kaldı.
Akşam yemeğinize gelecek, pidenizi vermiş oldum, tamam mı? Götür ver.
E, Ramazan ayı olsun, diğer aylar olsun her zaman büyük bir özveri içerisinde çalışkanlıkla kendisi çalışmalarını yürütüyor. Yaşlı, genç kimseyi ayırt etmeden e, büyük bir fedakarlığı var. Kendisine Allah razı olsun.
E, güzel bir proje. E, hayırseverlik hakikaten güzeldir. Hele ki bu ayda, bu dönemlerde e, hem destek bekliyoruz hem de e, muhtarımıza da çok teşekkür ediyoruz.